Ama e, ortada bir net mesele var. Biz iki bin yirmi üçte V N L'de şampiyon olduk. O yıl Santarelli'nin ilk defa bu tür bir turnuvayla Türk milli takımının başında çıktığı dönemdi ve o yılın bir özelliği de Melissa Vargas. Zaten başarılı olan takıma ama çok üst düzey bir katkı yapacak şekilde eklemlenmişti ve o yıl Türkiye açısından çok parlak bir yıl oldu bu gelişmelerle birlikte. V N L şampiyonu oldu ama ondan sonra e, hiçbir hedefe neredeyse e, ulaşamadı. Gene ilk sekiz içerisinde hep yer aldı diyelim ki, bu iyi bir şey tabii ki, hiç kuşkusuz dünyada, ama V N L'lerde de olimpiyat önemli bir hedefti. En azından madalya hedefi vardı. Orada olmadı. V N L'lerde olmadı. Yani o seviyenin dışına çıktı. Bu, bunu anlamak önemli. Yani bunu tespit etmek önemli. Ya bizim takımımız biraz geriledi, ya sabit kaldı, ya öbürleri çok ilerledi ama her halükarda geriye düştük. Göreceli olarak geriye düştük ve bunu anlamak, bunun sebeplerini analiz etmek önemli. Umarım bu dünya, bu sebepler analiz edilmiştir de bu Dünya Kupası'nda bir yukarıya çıkarız ama birazdan konuşabiliriz. Ortada gözüken bazı sebepler de var. Neden biz e, o seviyeden daha ileriye gitmedik ya da o seviyeyi tutturmak yerine biraz daha aşağıya indik ve kendi hedeflerimize olimpiyatlar dahil ve son V N L dahil ulaşamadık.